Tekrardan merhaba kıymetli takipçilerimiz. Geçtiğimiz haftalarda ilk kısmını okuduğumuz gazetemizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Suretinde tekamül eylemişlerdir. O suretle ki bugün Avrupa dillerinden, mezkur ana lisanlardan alınmış kelimeler ya bütün bütün şekillerini, hatta telaffuzlarını bile değiştirmiş veyahut onların şive ve kaidelerine göre yeni bir kıyafet alarak yeknazarda fark olunmayacak bir hale getirmişlerdir. Yoksa bildiğimiz lisanlar meyanında, Osmanlıca'da olduğu gibi başka bir lisanın kendi şivesine zıt olan terkiplerini, müteaddit tesniye ve cem kaidelerini ve lisanı teşviş etmekten mada bir şeye yaramayan fazla sigalarını unsuru arasına idhal iden bir lisan bulunduğunu hatırlayamıyoruz. Bir manayı ifade etmek üzere her lisanda bir ve nadir olarak bir de şiire mahsus iki kelime bulunduğu ve cem, isafet, terkiplerde bazı şazlar hariç olarak bir nev'i kaide cari olduğu halde lisanımızda mukabilleri var iken, Arabi ve Farisi'den aynı manaya hadim olarak alınan bir sürü kelimeler ve Türkçe kaideler her türlü meramı ve biraz tımar edilmek şartıyla, üslubun her nevini ifadeye salih iken, yine mezkur lisanlardan istiare edilen hemen yarım düzine cem sigaları, müteaddid izafi, vasfi terkibler, aslında pek basit ve nazik lisanlardan ma'dud olan Türk lisanını o derece teşviş eylemektedir ki, buna tabii ve fenni lisan demekten ziyade suni ve halita namını vermek daha muvafık oluyor. Böyle söylemekle ifrat perverler gibi lisanın eski haline rucuğunu kastetmiyoruz. Deta Türkçeleşmiş olan ve lisanın hemen üçte ikisini teşkil eden Arabi ve Farisi kelimeleri atalım da sırf Türkçe görüşelim, okuyup yazalım demiyoruz. Lisan bir kavmin medeniyet aynesi demek olduğundan onunla birlikte tekamül eder. Buna binaen lisanı eski haline irca yeltenmek, tekamül kanununa karşı manasız bir hareket demektir. Ancak bir nehrin menbaına irca mümkün olmazsa bile, asırlar arasında cereyanıyla sürüklediği fazla maddelerden, yosun ve taşlardan mecrasını temizlemek, serbestçe ikamesini temin eylemek imkansız bir şey değildir. Bugün Osmanlıca yalnız bir kavmin değil, Osmanlı namı ve bayrağı altında yaşayan vatan kardeşi birçok kavimlerin umumi ve resmi bir lisanıdır. Şimdi onu bir Türk çocuğu ile birlikte ana dili Türkçe olmayan bir Rum, bir Ermeni, bir Musevi de öğrenmeye mecbur olacaktır. Fakat lisanın şu haliyle bütün Osmanlılara teşmil ve tamimi acaba kabil mi? Bir Türk Arabi ve Farisi ile beraber senelerce tahsil ediyor. Mezkur lisanların karışık kaidelerini öğrenmek için pek çok kıymetdar vakit zayi ediyor.
Ana lisanı olmak hasebiyle sekiz on senelik bir tahsil neticesinde güç haliyle okuyup yazacak kadar bir şey öğreniyor. Aynı şartlar dairesinde ana dili Türkçe olmayan bir kimse, Osmanlı lisanını tahsile başladığı zaman tesadüf edeceği güçlüğün derecesi artık tasavvur olunsun. Bize şimdiden sonra öyle basit ve sade bir lisan lazımdır ki, Osmanlılar için Arabi ve Farisi, ayrıca tahsile lüzum kalmaksızın müstakil bir tedris, her lisanda olduğu gibi başlı başına bir sarf ve nahiv usulüyle kolaylıkla öğrenilebilsin. Bunun için kullanıla kullanıla lisanın kendi unsuru makamına geçen Arabi ve Farisi kelimeleri tutup atmaya da lüzum yoktur. Her lisan muhtaç olduğu lügatleri başka zengin lisanlardan almak hak ve salahiyetine maliktir. Biz de aynı ile lisanımızda kullanılan Arabi ve Farisi kelimeleri kendi şive ve kaidelerimize uygun bir kalıba dökerek, mezkur lisanların fazla unsurlarını yavaş yavaş çıkarıp atmaya çalışmalıyız. Buna el birliğiyle teşebbüs edildiği surette, lisanın bu cihetten tasfiyesi az zamanda temin edilmiş olacağına ve Osmanlıcanın tahsil ve tedrisi kolay umumi bir lisan şekline gireceğine şüphe yoktur. Bu lüzumu çoktan his ve derk etmiş olduğum cihetle, iş bu milli maksada doğru yeni bir çığır açmış olmak üzere, birçok seneler muallimlik mesleğinde bulunduğum müddetçe lisan üzerine acizane yapmış olduğum tetkikatın neticesini İmtiyaz Risalesiyle fiilen tecrübe meydanına sermeye ve aynı zamanda bu hususta tasarladığım esası su sıra makalelerle muhterem vatandaşlarıma ve tecrübede bana zahir çıkacaklarından emin olduğum aziz meslektaşlarıma muhtasarca arz ve izah eylemeye cesaret ediyorum. Osmanlıcanın şimdiki haliyle mükemmel bir edebi lisan olduğunu iddia edenlerce cüretimin hadşinaslık suretinde telakki olunacağını bilirim. Fakat şurasını göz önünden ayırmamalıdır ki bizim edebi lisandan evvel ilk önce milli bir lisana lüzumumuz vardır. Bunu vücuda getirdikten sonra edebiyata alet edinmek yine kalem erbabının himmetine, gayretine menut bir şeydir. Böyle umumi bir lisan ile hem milletin ittihadına hem de edebiyatın millet arasında daha esaslı bir surette tevessü ve inşarına hizmet edilmiş olacağı şüphesizdir. Üçüncü bölüm için takip etmeyi unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Görüşmek üzere.